Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Navigasyonu kapatayım diye videoyu kapatmışık. Arada sırada limanın içine de girmekte fayda var. Buraları çekelim. Liman sakin. Zaten hava kapalı. Herhangi bir hareket yok. Bu arada balık sezon kapandı mı acaba? Burada yatlar falan da var. Sahil güvenlik hala var burada. Balıkçı barınağı, ağlar, tekneler. Limanımız böyle. Bizim çocukluk, gençlik yıllarımızda burası çok hareketliydi. Tabii burası sahil güvenlik gelince buraya balık tutmaya, yüzmeye kapatıldı. O yüzden popülaritesi bitti. Şuradan dönelim. Evet değerli arkadaşlar. Limanımız Şarköy Limanı. Sabah erken saatler olduğu için hayat daha yeni yeni başlıyor. Şu tabelayı yıllar önce benim ilkokul öğretmenim ellerinden öperim. Facebook'ta paylaşmış. Onun da birisi İzmir'de diye paylaşım yapmış. Yani bayağı bir yayılmış yani meşhur olmuş galiba ki. Sonra öğretmenime burada fotoğrafını çekip gönderdim. Bu dedim fotoğraf İzmir'de değil. Bu yer Şarköy'de.
Fotoğrafı gönderince ikna oldu. Bunlar için bana yorum yaptı birkaç arkadaş. Gece pazarı buradan kaldırılacakmış falan diye. Vallahi burada olduğu yerde duruyor. Yani bu sosyal tesisin bir parçası olarak orayı da ona dahil edilip daha büyük bir şey yapılır, kaldırılır bilemem. Zaten öyle bir açıklayıcı bir bildiri sosyal medyada orada burada falan dolaşmıyor. Doğalgaz tesisatı yapılmış. Şurada köşede görünüyor. Siyah boru. Kulaklarım üşüdü ya, hava soğuk. Ay, ay. Bir aşkı görülmemiş. Sana varsa. Şöyle karışık koşkularına gidelim de değişiklik olsun. Baktım orada arkadaşım dükkanı kapalı. Şunu bir yağlayalım. Sesi kessin.
Bu bazı köpekler var. Uysal yani benden sana zarar gelmez dercesine bakıyor. Bazı köpekler de var karşıdan belli diyor ne yapacağını. Ben diyor sen de oradan geçerken avlayacağım diyor. Bak ona göre gel diyor. <coughs> Ben onu anlıyorum. Şuradan yukarı çıkabilecek miyim? Çıktım. Çünkü minibüs beni sıkıştıracaktı orada bak. Bir karış yer kalmıyor. Şarköy'e bu arada bisiklet yolları şart. Dün isimleri pek hatırlamam YouTube'da bana yorum yapan arkadaşlarım ama Semra Başaran galiba. Yanlış hatırlamıyorsam geldi buradan geç. Vallahi geçemedim yani bak. Mal gidiyorlar. Buradan devam edeceğiz. Biraz yol ver bana. Semra Başaran hanımefendi yorum yapmış. Abi dedi şeyden geçer misin? Denizbank'ın arasından girip orada kız kardeşimin evi var. Günaydın. Turu bitireyim de gelirim. <laughs> Gelirim gelirim. Hayri Bey, Hayri Girgin. Almanya'dan gelmişti. Daha önceki videolarda görmüşsünüz de çorba içmeye gitti kendisine. Şimdi oradan giremedik. Yol kapalıydı. Bir üst yoldan girdim. Çay içmeye çağırıyor. Onun da yanına uğrarız olmazsa. Evet. Denizbank'ın orada kamyon orada duruyor. Oradan girdiğimizi düşünürsek buradan devam ediyoruz. Genelde buradan ben çok video çekiyorum. Genelde çoğu zaman buradan gidip gidiyorum. Herhalde o çektiğim videolar denk gelmedi, izleyemedi. Şurayı tarif etti. Muhtemelen Pensa Kemal'in dükkanına bitişik dedi. Şurası olabilir. Kemal'in dükkanı da bu. Bu tarafta değildir herhalde.
Buradan ötesi zaten bizim mahalle. Ben buradan tekrar çekeyim. Gönlü olsun. Herkesin gönlünü yapmayı çok isterim ama o site, bu site, o sokak, bu sokak denilince inanın bulamıyorum. Bak az önce bir video çektim. İşte navigasyon kapatmak için bir yerde durdum. Video kesildi. Video kesilmemiş olsa bu ikisi bir aynı video olacaktı. Ben bu videoları kesip de böyle birleştirmekle falan uğraşamam. Çok zamanım alıyor. Onun için bittiyse ne yapalım, o şekilde yükleyeceğim. Diyeceğim o ki adres aramak yani şu konumda mesela bir elimi telefonu tutuyorum, bir elimi bisikleti tutuyorum. Korumasız bir şekilde yani bir telefon daha lazım bana ki açayım ondan navigasyonda ben çekimimi hem yapmış olayım hem adres bulmuş olayım. Tek telefonda iki işlemi birden yaptığın zaman işte navigasyon sağa dön, 20 metre sonra sola dön. Kendi kendini kapatıyor. Kendi kendini kapatınca da video yarıda kesilmiş oluyor. Bu inşaatta bayağı bir hızlı gidiyor. Üçüncü kat. Ne o tabi. Üçüncü kat. Tehlikeli işler yapıyorlar. Vatandaş beni uyarıyor. Kenardan geç dedi, kafana diye düşmesin. Kalıp. Aklı. Oh. Oradan Atatürk Caddesi'ne çıksam daha iyiydi ama. Ya askerlik böyle bir şey işte. Biri nöbet tutar, biri mıntıka yapar, birisi temizlik yapar. Sayılı gün çabuk geçiyor. Biz 550 gün saydık. Hayırlı işler. İstanbul Simit. Açılı geçen gün <laughs> videoları çekmiştim. Tekrar girip çekecektim ama şimdi bisikletten in kalk alışveriş yapmayacağım. Gerçi üzümlü kek alacaktım ama artık başka zaman olur. Bu gemi çok yakına park etmiş ya. Çıplak gözle sanki iskelenin ucunda. Çok martı dolaşıyor.
Hava tekin değil yani. Dalgalar ters geliyor. Yani her an her yerden. Ya neydi o kışın arkadaş ya. Vallahi ben hayatımda ilk defa iskelenin üstünden dalgaların çıktığını gördüm. İzlediniz mi o videoyu bilmiyorum ama yorumlara yazarsınız izledik diye. Şuraların üstüne ben dalgaların çıktığını gördüm ya. Bu yaşama geldim ilk defa öyle görüyorum. Şuralar komple dalga. Sular buradan sağdan buradan bir vuruyor. Elimde de gösteremiyorum şu anda. Buradan dökülüyor falan. Bir tuhaf bir şeydi yani. Karabatak. Şu gemi çıplak göze çok yakın görünüyordu uzaktan. Yani sanki iskeleye bağlanmış gibi görünüyordu. Yaklaştık. Yakın değilmiş yani. Bayağı bir uzakmış. Hava kapalı. Puslu bir hava var. Soğuk zaten dün haberlerde dalgalar ters geliyor hakikaten. Dün haberlerde söylüyordu. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaptırır hesabı. Yoğun bir kar yağışı bekleniyormuş. Yani bu saatten sonra öyle kuvvetli kar yağışı olur mu olmaz mı bilemem ama meteoroloji artık bu konularda bayağı iyi. Saatlerde bilmem nerede yanılıyorlar ama çoğu zaman da güzel tutturuyorlar yani ha. Bu sene Şarköy'de ben çıktım, geçtim, arkamdan dalga patladı. Ay çok güzel bir görüntü var ya. Hoşuma gidiyor bu dalgaların böyle gittiği yeri. Görüyorum, çok hoşuma gidiyor. İçimden geldi. Bugün biraz dolaşacağım, böyle bir video çekeceğim 3-5 belki, bilmiyorum duruma göre. Oradan ineyim acaba ya? İn lan. İn, değişiklik olsun. Allah çarpıyorduk. Pedal takıldı. Bırak çarpmaya, düşeceğiz.
Ha, çocuk parkları. Takipçimiz de demiş çocuk parklarını çekin de çocuklarımız görsün falan gibi bir şey söylemişti. Ona çekmiş olalım. Ya yorumlar kısmı aklımda kalıyor da yorum yapanları hatırlamakta güçlük çekiyorum yani. İsim olarak anımsayamıyorum. Birebir tanıştığımız aileler, arkadaşlar oldu yazın. Geçtiğimiz yaz öyle birçok aileyle oturduk şurada. Günay'da falan genelde. Ben buraya geliyorum genelde. Onu da söyleyeyim. Yazın gelirseniz büyük ihtimalle beni burada bulursunuz. Bulamazsanız da Cengiz abiye sorun. Geldim mi gelmedim mi gittim az önce burada diye söyler size. Neyse. Genelde yorum yapanları falan isimleri anımsamıyorum da tanıştıklarımızı, birebir tanıştığımızı hatırlıyorum. Yorum yapanları biliyorum yani. Mesela İzmir'den bir karı koca bir aile gelmişti. Kamil kanı neydi ya, sıcak su mu kanı su mu? Soy ismini anımsayamadım şimdi bak ama eşiyle birlikte oturduk, çay içtik. Tanıştık. Çok efendim bir arkadaş. Ya onun gibi şimdi ismi aklıma gelmiyor. Birçok aileyle tanıştık. Bu arada doğalgaz çalışması burada devam ediyor. Bu zamanda yapılmış olması gerçekten en azından iyi. Neden iyi? Yazın bu iş yapılmaz mı? Kalabalık, trafik, millet denize giriyor, çıkıyor. Burada araç koymaz zaten yer bulamazsın da. O yüzden şimdi bir yapılıp bitsin bir çırpıda insanlar rahat etsin. Bu cadde yani sevgi yolunun olduğu cadde baştan başa doğalgaz çalışması var şu anda. Bizim plajımız evlere şenlik bu aralar. Yorum yapmıyorum. Gördükçe zaten böyle. Ya belediye başkanı böyle bir gün bir görüşsem söylemek isterim yani açıkçası. Ya başkanım siz bunları hiç görmüyor musunuz? Geçen gün Facebook'taki grubumuzda bayanın birisi yorum yapmış. Hasan Bey o kadar geziyorsunuz, yolları falan görmüyor musunuz? Yolları yaptırsanız ya. Ya be güzel kardeşim. Şimdi öyle güzel yazmışım da. İnci diye bir arkadaşımız da Bursa'dan Hasan abi sen belediye başkanı mısın falan gibi şeyler de yazmış.
Ay, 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 bana koşuyor köpek. Yani benim elimde bir yetki, güç, efendime söyleyeyim, Aslan kardeş var mı şikayet size gelen, bize bildirin biz de gereğini yapalım diyen öyle bir kurum yok mu maalesef yani. Geçen gün çorba içmeye gittik. Yaşayan oraya. Kedi ağacın üstünde bu arada. Çorba içmeye gittik. Laftan lafa konuya, konudan konudan konuya geçiyoruz ama o garson çocuk abi dedi geçen sen video çekmişsin. Yaşar abi baktım ben dedi 1400 kişi ne izlemiş. Değişiyor. Bazı videolarımız 500, bazı videolarımız 1000, bazıları 1500, bazıları kendine aşağı 4000, 5000 defa izleniyor. Abone sayımıza göre günden güne değişiyor. Onu diyeceğim işte o arkadaş da dedi ki abi dedi baktı YouTube'a girdi. Abone olayım ben dedi. Olur mu abicim abone? Zaten bizim istediğimiz şey o. Abi sen dedi 1200'den fazla video varmış. Çocuk şaşırdı. Evet abicim var. Abi de sen dedi Şarköy Belediyesi'nden fazla da tanıtım yapıyorsun dedi. Yapıyoruz ama yani belediyenin bundan haberi ya da belediye bu konulara çok duyarsız. Ben isterdim ki geçen belediye başkanı seçimlerinde belediye başkanı seçildi. Alpay Başkan. Birçok kişiye yemek verdi. Sosyal testlerdi. Yok bilmem ne derneği, yok bilmem ne kişileri, yok o, yok bu, yok şu. Ben çok isterdim sosyal medyada Şarköy'ü tanıttığım için uğraşan kişiler sadece ben değilim. Benim gibi birçok insan var. Topla kardeşim. Yemek nedir ki? Orada bir asbihal yapalım. Orada bir fikir alışverişinde bulunalım. Sor bize, biz söyleyelim. Şikayetler varsa onları dile getirelim. İstekler varsa onları dile getirelim. Belediye olarak siz bunların neresindesiniz? Neler yapabilirsiniz? Bunları dile getirin. Konuşalım. Bize bilgi verin. Bir tek belediye başkanıyla bir bayramdı. 23 Nisan mıydı? 19 Mayıs mıydı? Atatürk Meydanı'nda bir iki soru sordum. O aslında kötü, art niyetli bir insan değil. İyi bir insan. Başkan. Sizinle bir röportaj yapabilir miyiz dedim. Konuştuk sağ olsun. Bir şeyler anlattı işte. Sonuç itibariyle kötü bir insan değil. Yani Eksiklik şu bana göre. Başkana birilerinin hatırlatması, söylemesi, bildirmesi lazım. Bakın başkanım, bu arkadaşlar Şarköy'ün tanıtımı için uğraşıyorlar, mücadele ediyorlar. Yani bunlarla bir görüşelim. Bizim yapabileceğimiz şeyler var mı falan işte konuşalım. Öyle bir şeyler olmasını gerçekten beklerdim. Yani hiç mi kimse arkadaş? O zamanki şu çıkıyor ortaya. Şarköy Belediyesi gerçekten çok duyarsız bir belediye. O çıkıyor ortaya yani. Kimse kusura bakmasın. O kadar belediye çalışanından, o kadar belediye çalışanının dışında birçok üst düzeyde yetkili arkadaşlar varken yönetim kurulu, bilmem ne kurulu, o kurulu, bu kurulu, şusu. Hiç mi kimse söylemez bu arkadaş? Hiç mi kimse göstermez bizim videolarımızı? Efendim söyleyeyim, fotoğraflarımızı çektiğimiz bir dünya fotoğrafı var. Şarköy'ün her köşesinden fotoğraf çekmeye çalışıyoruz, video çekmeye çalışıyoruz. Bakın neredeydim, nereye kadar geldim. Tamamen doğaçlama dolaşıyorum işte. Yani başkana bunları gösterilmesi lazım. Şu anda benim çektiğim videoları ben istatistiklere bakıyorum. Endonezya'dan, İngiltere'den, Amerika'dan yüzdeleri var çünkü yüzdelere göre bakıyorum hangi ülkeden daha çok izlenmiş diye. Birçok ülkeden izleniyor. Nitekim sabahleyin bir video çekmiştim. Dün bana hanımefendi yazdı videoda. Videolarımızı izliyor bu arada. Fotoğraf da attı bir tane, gördüm. Evinde kocaman televizyonu açmış, bizim videomuzu izliyor. Ya o videoların etkisinde kalıp da o kadıncağız gelmiş buradan, yani gelmemiş de vekalet vermiş. Buradan ev aldırmış bir tane kendine. Gitti bu evin sokağını buldum, çektim işte bundan önceki videoda. Diyeceğim o ki bizim demek ki Şarköy'e bir nevi katkımız da oluyor. Ama işte neyse. Kalkıp da bize madalya taksınlar istemiyoruz. Ama en azından biraz ilgi alaka gösteririz. Yine Almanya'dan bir takipçimiz Şarköy'de yine bizim videolarımızı izleyip buradan yer aldı, ev aldı. Almanya'dan bıraktı adam hayatını, geldi Şarköy'de yaşıyor şu anda. Onun videoları var zaten. Daha önceki videolarda izleseniz görmüşsünüzdür. O arkadaş, Erdinç arkadaşımız şunu söyledi bana. Hasan Bey diyor, sizin de bu yaptığınız hizmeti diyor, Almanya Stuttgart'ta siz yapmış olsanız diyor, Stuttgart Belediyesi sizin altınıza araba verir diyor. Bütün ekipman ne lazımsa onları tedarik eder diyor. Yeter ki Stuttgart'ın tanıtımını yapın diye diyor. Bunları söylüyor. Bilmiyorum, Almanya'da yaşamadığım için orada bu işler nasıl gidiyor. Ama Türkiye'de <laughs> böyle bir şey yok yani.
Böyle bir şey yok. Ben buraya geçen gün de gelmiştim. Adacıkları falan çekmeye. Fırsat buldukça böyle güzel yerlere, yani sakin kafa dinlemek için olan yerlere geliyorum. Şimdi burada bisikletten ineyim bir. Biraz çekeyim. Sonra tekrardan dönüşe geçeriz. Başka video çekeriz. Bir şeyler yaparız. Madem çıktık. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Oo, ayaklarım acımış ya. Oo, bisikleti bıraktım ya. Kulaklarım dolmuş, şapkayı da örteyim biraz. Ben böyle kendimi çekmeyi sevmiyorum. Zaten beceremiyorum da. İleride GoPro kamera alırsak işte o yırtık pantolon gibi birçok video çeken insanlar gibi onlar böyle çekiyorlar. Biz de öyle çekeceğiz artık. Şöyle bir denize bakalım. Çevirelim. Sakin. Buraları ama iskele berbattı, dalgalar vuruyordu. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Eğer videomuza abone kanalımıza bak unutuyoruz da abone derseniz, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. 100 kişiden 84 kişiden eleme yapalım en azından. 100 kişiden 84 kişi içinde olmayın. Emeğe saygı lütfen. Rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.